Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, İstiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle, Aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bil değil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar, gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tehdit edebilirler. Millet, makru zarubet içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kandalıdır. hayali var. Ömrünü bu hayale adadı. inandı düşündü, savaştı ve kazandı. Çöken bir imparatorluğun küllerinden genç ve dinamik bir cumhuriyet ateşi yaptığı başarı Ezik, karesiz, yoksul bir halktan hem millet hep de orduya. Türk ulusunun yetiştirdiği büyük komutan, varoluş mücadelesinin mimarı, bu toprakların evladı, atası, Mustafa Kemal Atatürk. Onu Mustafa Kemal dünyaya gözlerini bir Osmanlı çocuğu olarak açtı. İmparatorluğun görkemli günleri artık çok gerilerde kalmıştı. kaçınılmaz sona doğru adım adım yaklaşıldığı bu yıllar, genç bir subayın düşüncelerinin şekillendiği, fikirlerin oluştuğu bir döneme sahnelacak. Ruhuna ekilen özgürlük tohumları yeni yeni filizlenirken, meyvelerini memleketin çetin günlerine saklayacaktı. Takvim sayfaları karanlık günleri gösterirken, ufku kaplayan kara bulutlar, kendilerine uzanan bir çift aydınlık bakışı pek hesaba katmak. Oysa özgürlük ve bağımsızlığa sevdalık gözler, tarihin akışını değiştirecek, ulusun kaderini yeni baştan yazacak. Bu bakışların aykırdığı bir gerçek var. Bulutlar güneşi örtebilir, umudu gölgeleyebilir. Fakat onun özgürlük tutkusuna yaklaşamaz. Bu tutkuydu onu yaşama bağlayan. Milletin bağımsızlığı, onun bağımsızlığında. Daha öğrenciyken eşsiz kavrayışıyla vatanın bütünlüğünü tehdit eden senaryoları gördük. Kararlı, karanlık bir finalin hesaplandığı bu filmin son sahnesi onun kaleminde aydınlığa alınacak. <laughs> Mustafa Kemal'in kim olduğunu dünya, sınırların yeniden şekillendiği kaderin değiştiği Birinci Dünya Savaşı'nı anlar. Kararlılığı ve özgüveniyle ulusunun çaresizliğini güce dönüştüren bu kahraman Çanakkale'de 20. yüzyılın destanını yazar. Vatanın bir karış toprağı için onun buyruğu ile silahsız, cephanesiz binlerce beden memleket kalesine siper olur. Mustafa Kemal ölmeyi emrederken kendisi de ölüme hazırdı cephedeki son nefer, son nefesini verse bile onun gözlerinin göğünde başka bir bayrak var. Vatanı düşman işgalinden kurtulmadan ona uyku haramdır. Geç komudan uykusuz gecelerinde kitaplara sarılır. Akıl ve bilginin ışığında düşünür, planlar yapar ve en kısa zamanda uygulamaya koyar eşsiz kişiliği ve dehasıyla çaresiz, yoksul ve ezik bir halktan yenilmez bir ordu yaratır. Canını hiçe sayarak öne çıkan halkına ya istiklal ya ölüm emrini veren bu büyük liderin yaptıkları karşılığında beklediği tek şey milletinin kurtuluşu ve çağdaşlaşmasıdır. Bombalara karşı süngülerin çekildiği Çanakkale'de bir şarapnel parçası onun kalbine ele alır yüreği, vatan sevgisi ve milletin ona olan inancı. Mustafa Kemal artık ölümsüz bir kafam. O yaşayacaksa ulusu da yaşayacak. Mustafa Kemal için yaşamak özgürlük demektir. Özgür olmak içinse milletin azim ve kararlılığı gerektirir. Bu gerçeği Amasya'da ilan eder. Durmaz, yorulmaz, dinlenmez. Anadolu'dan gelen temsilcilerle toplanıp onlarla birlikte vatanın kurtuluşu için izlenecek yolu belirlenir. Yıllarca cepheden cepheye koşan halk yoksulluğun pençesindedir. Anadolu'da tarım durmuş, insanlar umudunu yitirmiş, Şimdi daha çetin günler beklemekteyiz. Ellerinde uçlarında hiçbir şey kalmayan bu insanların tek azığı kalplerindeki inançlarıdır. Fakat bu inancı güce dönüştürecek büyük bir lidere ihtiyaç ülkedeki Ülkedeki vatansızları bir araya getirebilecek tek liderdir. Milletin tüm usulları onun etrafında bir Analar ak sütüyle büyüdüm, gözlerinden sakındığı yavrularını ...onun emrine gözü kapalı gönderir. Zaten Mustafa Kemal de... ...Anadolu'nun evladı değil mi? Yaşlısıyla, genciyle... ...eli silah tutan herkes... ...onu kurtarmaya çalıştığı... ...memleket yuvasının bir çocuğudur. Toprağa düşen her can... ...onun canından bir parçadır. Savaşın o karanlık, o acı... ...o kan kokan sahneleri... Türk ulusunun yetiştirdiği büyük liderin duygularını, göz bebeklerine, kahramanlığını ise memleketine yansıtır. Onun bir hayali var. Memleket kurtulmak. Halk, milletin bağımsızlığına ömrünü adayan Mustafa Kemal'i önderi kabul eder. O günden sonra köyünde, evinde, tarlasında yaşayan herkes en az cephedeki kadar asker. Kurtuluş mücadelesi bu inançları. Tarihin hiçbir döneminde Türk milleti esaret altında kalmamıştır. Milletinin bu karakterini Mustafa Kemal kendi kişiliğinde yansıtır. Bu topraklardan yeni, güçlü ve modern bir Türk devleti pek amacındadır. Bunun ilk müjdesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında verilir. Kurtuluş Savaşı'nı zafere taşıyacak yasalar hızla uygulama yapılır. Sakarya'da çarpışan ordu şunu bilmek. Attı müdafaa yoktur, sattı müdafaa var. Ve bu satıh bütün vatan milli mücadelenin en büyük tekniği Sakarya'dan bu anlayışla uzaklaştı. <laughs> Mustafa Kemal İstanbul hükümetini yok sayar. Ve Ankara'daki yeni hükümet ilk cumhurbaşkanını seçer. Bağımsızlığın kimsel adı dök, oy birliğiyle hayalini kurduğu, ömrünü aladığı cumhuriyetin cumhurbaşkanı. <laughs> o sadece milletinin kaderini değiştirmekle kalmaz. İçinde yanan bağımsızlık ateşi tüm dünyayı sarsar. Bundan böyle özgürlüğüne susamış uluslar için Atatürk'ün eseri olan Türkiye Cumhuriyeti başarılı bir model olacaktır. Cephedeki savaş biter. Fakat Atatürk Cumhuriyeti'ni yaşatacak asıl savaş. Büyük komutanın tüm mücadeledeki ilkesi yurtta barış, dünyada barıştı. Çünkü bu kez cephane, bilim ve akıl. Türk milletinin uyanışının mimarı, tarih sahnesinde artık bir asker olarak değil, modern Türkiye'nin yaratıcısı, devrimci bir devlet adamı olarak vardır. Ulu Önder, aklı her adımı, bilimin yolunda, okuduğu kitapların yolunda, düşünerek ve planlayarak durumda. Onu ve kaderini birleştirdiği ulusunu özgürlüğe bu felsefe taşır. Çağdaş medeniyetler seviyesine gelebilmek için fert fert tüm milletin aynı vizyonla donatılması lazım. Bunu yapabilmenin ilk şartı akıl ve bilimin önündeki engellerin kaldırılması. Her sahada hızla devrimler gerçekleştirilerek laik, demokratik ve uygar bir toplum yarat. Türk milletini bilgi toplumuna taşıyacak ilk araç olarak Latin alfabesi seçilir. Mustafa Kemal bu eğitimin reformunu ülkenin dört bir yanında bizzat kendisi uygular. Baş öğretmen Atatürk, kara tahtaya aydınlık yarınlarının imzasını atar. Ulu Önder'e göre önce kadınlar cehaletten uyanmalıdır. Çünkü kadınlar milletin anasıdır. Bir kadın yetiştirmek, bir millet yaratmak. Uygarlığa giden yol açılmıştır ve fedakar bir kadını bu yolda ilerlerken erkeklerle eşit haklara sahip olacak. Bundan böyle Türk kadını dünyayı siyah bir pencereden seyretmek yerine bilgisi, yeteneği ve başarılarıyla hayatın içinde sesini duyuracak. Atatürkçü düşünce sisteminin temelini laiklik ilkesi oluşturmaktadır. Bu ilke Atatürkçü düşüncenin olmazsa olmaz ön kuşudur. Mustafa Kemal Atatürk'ün toplumsal, tarihsel, ulusal adım seriyle biçimlendirerek ulaştığı sentez noktasıdır. Yüce Önder'in bu emaneti, Türk toplumunun bilimsel anlayış ve çağdaş yaşayışının teminatı olacaktır. Atatürk, emsalsiz deasıyla eğitimden siyasete, hukuktan ekonomiye her alanda mucizeler gerçekleştirir. Tüm bu devrimler genç Türk Cumhuriyeti'nin kökleridir. Ulu Önder sahip olduğu iktidar ve imkanlara rağmen bu kökleri bir diktatör olarak değil, gönülleri kazanarak toplum hayatıyla birleştirir. Her birimiz sevgiyle yetiştirdiği bu köklerin birer meyvesiyiz. Bu yüzden bugün burada onunla birlikteyiz. Atayı ebedi huzurunda ziyaret etmekteyiz. Onu daha yakından tanımış olmayı dokunduğu bir eşyayı okşamayan hangimiz istemeyiz. İşte bir adım ötemizde ova, Yaşadıklarıyla, hatıralarıyla, eşyalarıyla yanı başımızda. Bir nefes kadar. Biz burada gezerken mavi gözleri gülümseyecek, bazımızda gurur duyup bazımızda neşelenecek ve öğretecek, öğretecek, öğretecek. Kütüphanesindeki satır satır okunmuş, Üzerine notlar düşürmüş dört bin aşkın kitap, acılarla, savaşlarla, reformlarla dolu bir ömre, nasıl bir aşkla sığdıklarını söyleyecek. Kimine Trablusgarp'ta, kimine Sakarya'da, kimine bir yaz gecesi çalışma masasında gözleri değmiş, uyku yaşamdan esirgeyerek. Ve son uyku, milletinin kaderini şekillendiren, onun hayalini gerçeğe taşıyan bu sayfalardan bakışlarının mavisini kıskanmış olsa gerek. Bu kıskançlık Atatürk'ü bizden alıp yine bize katan gerçek. O bütün hayatının milletine adadı. Yıkılan bir ekazdan yıkılmaz bir dev çıkardı. Yılmadı, yorulmadı, sarsılmadı. Mutluydu. Çünkü başarmıştım. Şimdi huzurundayız zaten. Daha ileri taşımak için senden aldığımız emaneti, manevi bir asçın olmak için kabul ederek aklın ve ilmin rehberliğini, senin gözlerinde görebilmek için cumhuriyeti. Yalnız burada değil, vatanın her karış toprağında dünya döndükçe hayalin yaşayacak. Modern Türkiye Cumhuriyeti senin ülkelerinin aydınlanacak. Sen gözlerini kapasan da milletin ufka senin gözlerine bakacak. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancı.